Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Desto ve Pantene ile boraksız tutkalsız slime yapacağız. Bu isteği bizden Ebrar TV, Fatime Veliyava, Betül Ömer Duman arkadaşlarımız istedi. Kendilerini çok öpüyorum. Kocaman öpüyorum. Kocaman kocaman. <laughs> Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikli olarak Desto bulaşık deterjanımızdan katıyoruz kabımıza. Daha sonra üzerine Pantene ekliyoruz. Ve biraz tuz atıp karıştırmaya başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir kıvama geldi. Şimdi bunu bir saat boyunca buzlukta bekletiyoruz ve daha sonra bakalım nasıl bir slime olacak. Arkadaşlar bir saattir buzlukta bekleyen slime'ımızı şimdi bakıyorum. Çok soğuk arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oynadıkça biraz daha güzelleşti. Hemen pes etmemek lazım bence. Uğraşmak ve sonuca ulaşmak arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Desto Slime harika oldu. Siz de evde deneyebilirsiniz ve sonuçları benimle paylaşırsanız süper olur. Çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.